Ben HASAN İPEK. Öncelikle buradan en içten dileklerimle bütün Türkiye'yi selamlıyorum. 5 aydır askerim burada. Devam etmeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Kazasız belasız askerimizi bitirmeye çalışıyoruz. Burada askerlik yapmak kolay diye bir şey değildir. Burada biz ailemizi, babamızı, annemizi, bacımızı bırakıp gelirken biz buraya herhangi bir şey yapmaya değil de vatanımızı korumaya geldik. Bu bizim boynumuzun borcudur. Burada herkes askerlik yapabilir. Hudutta herkes askerlik yapabilir. Önemli olan bir iz bırakmak. Sevmek kolay şeydir. Önemli olan aldatmak acıdır. Seversin, biter. Sevdiğin olmadı mı hayatın gözüne hiçbir şey gelmez. Önemli olan adam gibi sevebilmek. Burada biz istiyoruz ki askerlik her şey hiç şehit olmasın. Hiç kimseye bir şey olmamasın ama maalesef biz burada annemizi babamızı bırakırken buraya askerlik yapmaya gelmişiz. İster istemez şehit de olur. Kürt, Türk fark etmez. Herkes burada kardeştir. Biz burada bu vatanı korumasak, ailemizi bırakıp gelmesek de kim bu vatanı koruyacak? Bu bizim boynumuzun borcudur. Önemli olan bir şey bırakabilmek. Arkamızdaki kalan kardeşlerimize bir şey bırakabilmek.
Siktir lan.
Ha, kaderimizde varsa şehitlik tabii ki çekeriz.
Oğlum.
Burada hiç kimse üzülmez.
Yok olmuyor.
Hiç kimse evini bırakıp gelmez. Ama vatan oldu mu her şey kesilir. Ben burada herkese sesleniyorum. Askerlik yapmak herkese nasip olmaz. Nöbet tutmak herkese nasip olmaz. Hudutta nöbet tutmak ve tüm bütün burada isteklerimle, en içten dileklerimle herkesi asker yapmaya tavsiye ediyorum. Burada aynı dediğim gibi arkadaşlarla beraber ortamı güzel olur, arkadaşların iyi olur. Ortama gider, ortamı sen kurursun. Ortam senin elinde olacak bir şey. Komutanlar Allah razı olsun. Sen iyi olabildin mi? Sen onlara bir adım gidersin, onlar sana 10 adım gelir. Bu bir gerçektir yani. Ha, burada hiç kimse sevdiğini bırakmak gelmiş gelmese de sevmek güzel şeydir. Ama herkes mecburen bırakıp geliyor. Kaybetmek zor da olsa da yani bu vatan seni her şeyden koparıyor. İster istemez de bu hani bizim boynumuz borcu olduğu için herkes maalesef bir yerde geliyordur.